Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, İl Emniyet Müdürlüğü'nde basın toplantısı düzenledi. Toplantıda 2024 yılının ilk 10 ayının değerlendirmesi yapıldı. Vali Çiftçi bu toplantıda kentteki asayiş olaylarına ilişkin bilgi verdi.
Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi İl Emniyet Müdürlüğü'nde basın toplantısı düzenledi. Vali Çiftçi 2024 yılının ilk 10 ayında gerçekleşen kom olaylarına ilişkin verileri paylaştı.
Emniyet ve Jandarma bölgesi dahil olmak üzere ilimizde 2024 yılının ilk 10 ayında toplam 334 tane kom olayı meydana gelmiştir. Kom olayı dediğimiz zaman kaçakçılık suçları, organize suçlar, mali suçlar anlaşılmalı. Başlık altında bunlar yer alıyor.
Vali Çiftçi 2024 yılında Erzurum'da meydana gelen kaçakçılık, mali, organize ve FETÖ-PYD'ye ilişkin suç istatistiklerini de açıkladı.
234 tane kaçakçılık suçu, 62 tane mali suç, 15 tane organize suç, 2 tane de FETÖ-PDY suçu meydana gelmiştir. Bu olaylarda, yani kom suçlarından 586 şahıs yakalanmış, adliyeye sevk edilmiş ve bunlardan da 50 şahıs tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir.
Bahsi geçen suçlarda çok sayıda suç malzemesi de ele geçirildi.
39.432 paket kaçak sigara, 696.217 dolu makaron, 3.407.201 boş makaron, yaklaşık 2100 kiloda kaçak tütün ele geçirilmiştir.
İl Emniyet ve Jandarma ekipleri Erzurum'da zehir tacirlerine göz açtırmıyor. Yılın ilk 10 ayında narkotik suçlarla mücadele kapsamında toplam 889 narkotik operasyon düzenlendi.
Erzurum'da narkotik suçlardan dolayı 1327 şahıs yakalanmış, 140 şahıs tutuklanmış ve 46 şahıs da adli kontrol şartıyla salıverilmiştir.
Operasyonlar kapsamında çok sayıda uyuşturucu madde de sokaklara yayılmadan yakalandı.
53 kilogram eroin, 140 kilogram esrar, 81 kilo skank, 6.762.141 adet Hint keneviri, 178 kilogram da metamfetamin maddesi ele geçirilmiştir. Bu narkotik suçlarla mücadele kapsamında.
Vali Çiftçi'nin gündeminde son olarak siber suçlar vardı. Yılın ilk 10 ayında 961 siber suç işlendiğini ifade etti.
İlimizde 961 adet siber suç işlenmiş olup bunlar da 168 kişi yakalanmış, 95'i de tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir.
Siber suçlara karşı Vali Çiftçi vatandaşları dikkatli olmaları yönünde bir kez daha uyardı.
Bilişim sistemlerini kullanmak suretiyle işleniyor. Vatandaşlarımız bu konuda uyanık olsunlar, bu kişilerin tuzaklarına düşmesinler.
Kentin asayiş ve güvenliğini sağlamak amacıyla emniyet güçleri 7/24 sokaklarda. Bu kapsamda yapılan denetimlerde ele geçirilen suç aletleri de Vali Çiftçi'nin gündemindeydi.
İlimizde bu yıl içerisinde yapılan uygulamalarda 396 adet ateşli silah yakalanmış durumda. Bunun dışında da 273 tane bıçak, kama, muşta, satır, pala dediğimiz ateşsiz silahlar kategorisinde değerlendiriliyor onlar. Bunların toplam sayısı 669 adet.